Evet arkadaşlar, şöyle bir cihaz aldık. Bununla videolara efekt oluşturabilmek için lazım olan bir şey ama bunu da öğrenmek lazım. Biz de meraklı bir insan olduğumuz için öğreniyoruz. Şimdi öğrendiklerimi sizlere aktarmak istiyorum. Mesela burada kayıt seçeneği var değerli dostlar. Şurada bak red tuşu var. Görüyorsunuz. Red tuşuna basıyoruz. Hamit, o kadar da şeyden almana gerek yok ha.
Yok, ben göstereyim yine de.
Bastık rece. Şimdi çalıyoruz. Ve play'e basıyoruz. Aynısını çalıyor. Bu red tuşu bu işe yarıyor arkadaşlar. Ondan sonra şu stop açma kapama tuşu var zaten. Aynı zamanda pilli. Burada bir de mesela şurada müzik çalıyor. Bakın arkadaşlar, şu tempo yazan bunu hızlandırıyor. Bak hızlı moda alıyor. Buna bastım mı müzik yavaş tempoda çalışıyor. Oğlum çekiyor musun güzel?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Bu işe burada ses fonksiyonları var. Bunlar hep ses fonksiyonu. Kapatıyoruz. Bir de şu demo. Bunda da müzikler var. Bunu da aynı şekilde hızlandırıyoruz. Bak hızlı çalıyor. Düşürüyoruz. Şu tuşta buradaki hoparlörle bunun sesini çıkartıyor. Evet, şu ana kadar çözdüm. Şunlar da davul. Bu sesle kapatıyoruz buradan. Bakın. Evet, bu en şey olan diyelim. Başka çözebilmiş olduğum şurada müzik tonları var mesela. Bak 7 kademe. Tonlar değişiyor. 2 de böyle çalıyor. 5'te. Bu Kafkas müziği bundan yapabilirsin. Benim favori müziğim de şu arabesk'e giden. Tabii benim anladığım kadar 6 numara. Evet, bir de 7'si var. Yani bu tuş şunları diyelim ki seslerini değiştiriyor. Farklı müzik dallarına. Bir de 8 var burada.
Dur dur dur. Bir şarkıyı hatırladım.
Bu da güzel.
Değil. Bence değil.
10, 12. Bunlar hep farklı farklı mesela videolara bununla ses oluşturabiliriz. Belki de bu bizim oluşturduğumuz sesleri de insanlar alıp videolarına ekleyecek. Devam ediyoruz. Bir de mesela kısa video yaptığımız zaman arkaya işte bununla ses yapacağız. Tabi öğrenebilirsek.
Aynen.
Bu da 15. Evet, burada şimdi çözemediğim bir düğme şu program düğmesi arkadaşlar. Bunu bilenler varsa yoruma gelsin. Bu zaten demo dediğimiz gibi bunu gösterdik. Şu tuşu da çözemedik. Bunları araştırıp öğreneceğiz. Şunu da çözemedim arkadaşlar. Şu ne işe yarıyor?
Of.
Şunu da çözemedik. Yani 1, 2, şu 3 tuş doğru mu Ahmet? Bir de şu 4 tuşu çözemedik değerli dostlar. Bilenler varsa yorumda bizi bilgilendirirse veya bir video atarsa biz de yararlanırız. Evet, video yararlı olduysa kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Sen bir şey diyecek misin Ahmet?
Arkadaşlar, yakında inşallah ses yaparız. Ben çok beğendim. Siz de umarım beğenmişsinizdir sazımız. Yorumlarda derseniz abi bir daha çal, bir daha çal, abi devam etsin derseniz devam ederiz, değil mi?
Yani yok, gene devam edeceğiz. Bizim onlarla işimiz yok. Bak burada biz yeni başlayanlara, biz yeni başladık, çözdük. Ben bununla uğraştım 1-2 saat bunları çözdüm. O hiç uğraşmadan çözecek. Teşekkür edecek bize.
Evet.
Bizim yapmak istediğimiz bu. İşi zorlaştırmak değil de kolaylaştırmak. Evet.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
10.000 abonede de elektrikli bisiklet çekilişimiz olacak.
Evet, daha 5000 abonemiz var. Ona bir yıl var inşallah veya 2 yıl falan.
Bir bakmışsın yarın sabah kalktın ki oğlum 10.000 abone olmuşsun.
Ya, olmayız ya.
Ya belli olmaz. İyi. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Eksiklerimizle, noksanlarımızla biz de bir insanız. Profesyonel değiliz. Herkes her işi de yapamaz. Evet Hamit. Gülüşünü yolla takipçilere. Evet.